Evet arkadaşlar, cümleten selam aleyküm. Cümleten selam aleyküm. Herkese hayırlı akşamlar arkadaşlar. İftara az bir vakit kaldı ama şu kuşları bir açayım arkadaşlar. Yavruları açtım, kapattım yan kümesteki. Bunlara da bir açayım da bir, bir beş on dakika inşallah. Bakın. Ayağını kesen kalkar arkadaşlar. Ayağını kesen uçar bize. Görüyorsunuz. Ayağını kesen uçacak arkadaşlar. Bizim burada böyle işte bakın. Biz böyle uçururuz kuşları ama tabii şimdi iftar yakın olduğu için böyle zaten oyun kuşu uçurulmaz arkadaşlar. Bunun bilincindeyim ben de. Yani iftar yakın olduğu için toplu açıyorum böyle. Neden? Çabuk insinler. Fazla beni oyalamasınlar. Çünkü iftar yakın. Mesela bu arkadaş çıkmasın. Şu, şu arkadaş çıkmasın. Çıksa da yani fazla oyalanmamak için arkadaşlar, hani fazla kuşun kuşlar uçmasın diye böyle toplu açıyorum bilerek. Ha bunlar az bir şey uçar şimdi inerler aşağıya. Çünkü neden? İftar yakın. Bakın görüyorsunuz bu kuyrukları bile noksan yavrular bile kalkıyorlar. Uçmaya çalışıyorlar. Bizim burada böyle ayağını kesen uçar ya. Bakın ah. Kuyrukları yok, daha kanatları tam değil. Ama dediğim gibi yani ben bunları bilerek şimdi toplu açıyorum. Toplu açmamın sebebi de çabuk insinler. Yoksa oyun kuşu böyle her dakika toplu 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 uçmaz artık. Yani bunun zamanı da geldi mi teke de alınır, şeye de alınır. Bakın yavruyu görüyorsunuz arkadaşlar. Ha bunlar uçsun. Bunlar uçuyor zaten de. Nasıl olsa inerler. Ama şimdi teke kuş atsam arkadaşlar bir saat, bir buçuk saat. Zaten iftara kalmış şurada. Bir saatten kırk, kırk dakika mı artık, yarım saat kaldı. O yüzden kuşları böyle toplu açıyorum bilerek. Bakın arkadaşlar görüyorsunuz. Direkt yere. Sağa sola konan yok. Bakın görüyorsunuz. Bu da inmeye çalışıyor. İnebilirse iner inşallah. Bakın. Hop. Hop. Bakın. Bakın arkadaşlar. Tabii ben buradayım. Tabii biraz şey oldu ama olsun, yere direkt. Hiç beklemezler. Bakın görüyorsunuz. Ağzı açık kuş. Bakın havadan geldi bu kuş.
Dediğim gibi arkadaşlar, fazla oyalanmamak için. Ya baba beyaz, ah baba beyaz be, ah be baba beyaz be. Bu da baba beyaz. İnmeye çalışıyor, inemiyor. Bu da dişi mi erkek mi? Biraz yem alayım şuradan da. Şuradan biraz yem alayım da. İşte böyle arkadaşlar. Kuş da kalmamış havada da. Ne oldu papi? Papi yine yolda yürüyemiyor. Ulan diyorum ben de kuşlar nerede? Hepsi girmişler kümesin altına ya. Hayret bir şey ya. Hadi bakalım duman. Hadi duman dişi. Haydi duman dişi. Haydi duman dişi. Bu kuş çok fena bir kuş arkadaşlar da. Dediğim gibi onu her zaman söylüyorum. Şu yavrulara bir bakalım ya. Yavrular ne durumda? Maşallah la kuvvete illa billah. Bakın arkadaşlar. Bir maşallah yazarsanız sevinirim. Çok güzel bakıyorlar maşallah. La kuvvete illa billah. Baba beyaz bakıyor ona. Dur bakayım Papi'nin yavruya bakalım. Papi'nin yavruya. O da güzel bakar. Papi de bakar güzel. Oy maşallah bakın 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 bakın. Bir maşallah yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Kursakları dolu. Bunları hep tek tek büyütüyorum işte arkadaşlar. Şimdi ben bu kuşlara ne yapmıştım onu da söyleyeyim. Daha önce de söyledim bunu ben. Daha önce de söylemiştim zaten. Bu kuşları takip ettim ben. Mesela bu, bu yavruyu bakan, onlar bakıcı. Onların ay maşallah bunu da büyütmüşler, bunu da büyütmüşler. Ay maşallah. İyi maşallah bakıyorlar ya. Bakamazlar dedim ama bakayım şurada da vardı bir tane. Oy maşallah burada da çıkmış bir tane. Bak. Bunu büyütemezler dedim ama büyütecekler gibi arkadaşlar. Bilmiyorum, bu da ilk yavru. Hay maşallah. Şu bakayım boşsa.
Bakın bir de arkadaşlar size bir tavsiye. Kuşlarınızın zarar, yavrularınızın zarar görmesini istemiyorsanız takip etmeniz çok isabet olur. Çıkan yavruları takip edeceksiniz. Çünkü neden? Böyle yumurta kabuğu kalırsa arkadaşlar bakın. Şimdi burada görü yok yani, bulamıyorum. Mesela yarım yumurta çıkıyor ya. Bir tane bulsam şu, ha, şu. Bakın arkadaşlar. Şu yumurta kabuğunun yarım yarımları yuvalıkta kalırsa yavruların bir tanesi giriyor içine, kafasını sokuyor, bir şey oluyor. Benim başıma geldi çünkü. Takip etmeniz gerekiyor. Bunu takip ederseniz bu, bu yumurtaları böyle yuvalığın içinden ama. Mesela bizim taslar var ya, bakın mesela. Bir maşallah yazarsanız sevinirim. Bunu da büyütüyorlar. Ay maşallah. Ay maşallah. Maşallah. La kuvvete illa billah. Vallahi bütün yuvalıklarda çıkmış yavrular arkadaşlar. Bak bunlar yatıyor. Burada iki tane var. Şurada bir tane olması lazım. Oo iyi. İyi toparlamış bu da. Oh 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 maşallah maşallah la kuvvete illa billah. Bu fena bu. İşte böyle arkadaşlar. Dişi sen misin? Oymuş. Arkadaşlar lütfen abone olun, beğeni yapın, yorum yapın arkadaşlar. Kanalımıza destek olun arkadaşlar. Bunları bir önce bir, bir yarım saat önce çıkardım arkadaşlar. Öyle bir kanatlarını çırptırdık işte böyle bir sağa sola uçur, uçurur gibi yani antrenman. Yavaş yavaş arkadaşlar, bayramdan sonra bunları hep uçumunu çekeceğim size ben. Bayramdan sonra asıl şeyler bayramdan sonra arkadaşlar. Yani e, antrenmanlar bayramdan sonra. Çünkü şimdi Ramazan elimiz ayağımız tutmuyor. Allah Allah. Simba. Simba kapışmayasınız lan. Bak şimdi Simba'la Lucy.
Arkadaşlar. Bunun biri Lucy. Bunun biri Lucy, biri Simba. Aa, çok ayıp. Biri Lucy, biri Simba. Lucy. Lucy. Simba. Bak Lucy buraya geldi. Ne haber Lucy? Lucy. İyi misin? Wow, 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 wow. Bak burası benim bahçem, orası senin bahçen. Sakın benimle uğraşma. Bu kim? Uçuyor vallahi, kalkan uçuyor. Aa tamam Lucy. Uğraşamam şimdi seninle. Kuşlar var. Yine coştu bizim kuşlar arkadaşlar. Vallahi ben ellemedim. Kendi kendilerine kalkıyorlar işte, görüyorsunuz. Ayağını yerden kesen uçar arkadaşlar. Uçmama gibi bir şansları yok yani. Oy kafama çarpacaktın lan yavru. Kafama çarpacaktı. Şimdi bunlar yavru olduğu için bakın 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 bakın. Bu da Efe. Ay geldi yavruş geldi. Şimdi bunlar yavru olduğu için arkadaşlar öyle bakın. Bakın şu orta kuyrukları yok. Ha, kanatları yok. Bunlar yavaş yavaş. Daha tamamlayacak kendi kendine bunlar kalkıyor. Bakın hiç kuyruk yok ha bunda. Bunda yarım kuyruk var. Ama maşallah yere iniyorlar. Pergüle iniyorlar. Fazla bizi üzmüyorlar yani. Ramazan mübarek gün. Vallahi Allah, bu yavru kim ya? Bu kuş kim şimdi ben anlamadım. Vallahi arkadaşlar inanın şu on beş yirmi gündür Ramazan girdiğinden beri on altı mı oldu? on yedi gün mü oldu? on yedi gündür artık kuşları bile şu an tanımıyorum yani. Şu mesela tek kalan kuş, bakalım şimdi ne yapacak? Seferli gibi ama bilmiyorum bu hangi kuş. Yani şu anda inanın kuşları tanıyacak durumda değilim yani. Bir de çok yukarıya da bakamıyorum. Bakın tek kalan kuşa bakalım bakalım bir şeyler yapacak mı?
Tek kalan kuş ne olacak bakalım arkadaşlar. Şuraya bak ya. Bugün iyice dağıldı bu kuşlar ha. Bakın arkadaşlar bir sürü uçurdum size. Bir sürü kuş uçurdum size vallahi. Bunlar anca da antrenmanı alacak anca bunlar. Bakın. Ay maşallah, ay maşallah, ay maşallah, maşallah, la kuvvete illa billah. Yalnız bu otu temizlemek lazım arkadaşlar. Önümüzdeki hafta komple bahçeyi getireceğim, bir arkadaş var. Kartal gibisin maşallah. Bak bak yavruya bak, çarpacaktı o ha. Yavru ne heyecan be maşallah. Arkadaşlar lütfen abone olun, beğeni yapın, yorum yapın. Kanalımıza destek olun arkadaşlar. Görüyorsunuz biz bakın hiçbir şey yapmadan hepsi yere iniyorlar. Böyle terbiyeli kuşlar besliyoruz biz. Bakın, bakın. Bakın. Cümleten hayırlı akşamlar. Allah'a emanet olun. Oh maşallah. Ne sefer yaptı be. Dumana bakın şimdi arkadaşlar, inemeyecek. Aa indi. İnemez ya. Gözlerimi yaşartır inerse. Pergüle mi? Hadi in bakalım. Eh, o da erkeği onun da, erkek de sıkta. Bu tek başına uçuyor. Ha bu baba beyaz bu. Bu baba beyaz inemez. Yarım kanat. İnşallah iner. İnşallah iner, o baba beyazmış o ya. O bol dumanın dişisi şey erkeği, öbür beyaz. Arkadaşlar cümleten hayırlı akşamlar. Allah'a emanet olun. Abone olmayı sakın unutmayın. Şimdiden teşekkür ederim.